Merhaba sevgili güzel gönül dostlarım. Ben Firuze Yorumcu. Kanalıma hoş geldiniz. Sevgili güzel gönül dostlarım, kanalıma gösterdiğiniz ilgiden dolayı, emeğime gösterdiğiniz saygıdan dolayı sizlere yürekten teşekkür ediyorum. Aramıza yeni katılan arkadaşlarımıza da hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Yüce Rabbimin rahmeti, Yüce Rabbimin bereketi sizin ve sevdiklerinizin üzerine olsun. Bolluk ve bereket, mucizeler sizlerle olsun diyorum. Benim duam sizlerle, sizler de bana dua edin. İnşallah dualarla buluşalım. Sevgili güzel gönül dostlarım, sizler için kahvemi içtim ve sizlerin güzel enerjisiyle fincanımı kapattım. Bu falı kim dinliyorsa o fal sahibine özel olsun diyorum. Yıldızınız yüksek, şansınız bol olsun. Dilerim çok şükür oldu dediğiniz hacetleriniz, niyetleriniz tez vakitte olsun diyorum. Tamamen kolektife niyet alıyorum. Eril ve dişiller, buradaki hikayenize, buradaki size uyanları alın, size uymayanları da evrene gönderin. Bu arada kanalımıza abone olup niyetlerimize dahil olun arkadaşlar. Burada gerçekten abone olmayan sayı çok yüksek. Abone olmayan sayılar yüksek olduğu kadar da videoları sonuna kadar izliyorlar. En önemlisi nedir biliyor musunuz? Kolektife hizmet ettiğimiz için burada alma verme dengesini sağlamak adına kanala abone olup beğeni atıp burada güzel enerjiler gönderirseniz sizlere daha çok sık hizmet eder, sizlerle daha sık buluşurum. Bunu da lütfen atlamayın. Burada bir emek var. Şimdi bu fal sahibi niyetini tutsun diyorum ve bu fal sahibi bakalım bugün duru görü enerjim sana neler fısıldayacak. Şöyle bir göstermek istiyorum sevgili fal sahibi. Evet, <clears throat> kalbinden geçen tuttuğun niyetle ilgili şansın senden yana olduğunu söyleyebilirim sevgili arkadaşım. Çünkü sevineceğinin bir şekilde, kolaylıkla hallolacak bir şekilde hacetin ve niyetin yerine gelecek. Aslında sen kendi şansına bile inanamayacaksın. Çünkü önünde çok güzel bir fırsat çıkmış. Çok güzel fırsat ve arkasından da güzellikler ayağına kadar gelmeye başlayacak. Bu süreçte sadece biraz negatiflik, üzerine biraz nazar enerjisi, biraz dikkatini dağıtacak konuşmalar, burada senin enerjini düşürecek tavırlar olabilir. Sakın diyaloglara girme. Burada çatışma halinde olma. Çünkü çok güzel bir fil çıkmış sevgili arkadaşım. Şans sana gümbür gümbür geliyor. Yani bu şans enerjisini al ve kabul et. Çok güzel bir gelişme olacak. Ve zaten sen şöyle bir durum, inanmıyorsun belki. Son zamanlarda modun düştü, son zamanlarda enerjin düştü. Belki son zamanlarda gerçekten her şeyin terse döndü. Ama burada bir olumlu sonucu görüyorum ve onun olumlu sonuca ulaşman için de önündeki blokaj engeli de kalkacak olduğunu görüyorum. Ama bu niyetin ve dileğinle ilgili sevgili arkadaşım.
Ve biraz cesaretli olman da gerekiyor. Aslında hayaline çok yakınsın ama biraz cesaret konusunda tıkanıp kaldığını da görüyorum. Bugünlerde biraz ağır ilerliyor olabilir. Biraz ağırdan ağırdan ilerliyor olabilir ama bu kalbindeki konu için sadece sakinde kal derim. Acele etme. Çünkü bir süre sonra yine dediğim gibi hiç ummadığın şekilde fırsatlar karşına çıkacak. Ama sen yorgun bir enerjiyle, böyle depresyon bir enerjiyle mi karşılamak istersin? Şöyle bence bir kalk sirkelen derim. Sadece naçizane fikrim. Evet, senin burada umudun yok. Açılmaz dediğin kapılar açılıyor. Geçmişle ilgili yüzleşmeler başlıyor. Yani güzel fırsatlar senin önüne geliyor. Kırılan kalplerin onarılıyor. Dönüşler var, telafiler var ama sen biraz umutsuz, biraz mutsuz enerjidesin. Çünkü burada çözüm odaklı olarak güzel haberler de alacak olduğunu da görüyorum bu fal sahibinin. Dilerim ki inşallah tez vakitte de öyle olsun diyorum. Evet, bir başarısızlık. Burada planlarla ilgili. Burada bir düşmanın var. Elinde de bir çuval var. Bu düşman plan yapmış, yapmış, yapmış ve şu an çuvallayacak. Çünkü yaptığı planlar, o kötü düşünceler düşmanının başına dönecek. Bu düşmanın da bir A harfi, bir de H harfi var sevgili arkadaşım. Bu düşman gizli bir düşman. Plan yapmış ama çuval çıkması, bunun anlamını sana şu şekilde yorumlayabilirim. Çuvallayacak. Çünkü burada bir planı, beklentisi, burada kötülük düşüncesi her neyse kendi başına dönecek. Ve burada evren gerçekten senin iyi niyetinin, dualarının karşılığını sana bir şekilde verecek ve ramak kalmış diyebilirim. Ve sen burada hayal kırıklığına uğradın, her şeyde başarısız oldun, yıkıldın, ağladın, üzüldün ve çok zor zamanlardan, çok zor sınavlardan geçtin ama evren şu an olması gereken, seni sevindirmesi gereken bolluk, bereket enerjisi için şu an çok güzel bir fırsat kapısı açıyor sevgili güzel arkadaşım. Sen şu an bir toprak ya da bir hava elementine mensup olabilirsin. Çünkü hissettiğimi söylüyorum. Ama burca da çok takılma. Çünkü bu belki yükselenindir, ay burcundur, güneş burcundur. Bilemiyorum çünkü kolektifin enerjisi gerçekten bazen beni zorlayabiliyor ama buradaki sana gelecek fırsat enerjilerine inan ve güven. Çünkü rotanı belirleyeceksin. Burada güzel fırsatlar, güzel şanslar geldikçe sen artık rotanı belirleyeceksin. İçindeki güce inan, içindeki sesi lütfen susturma, lütfen bastırma sevgili arkadaşım.
Ve burada gerçekten bir ortaklık iş görüyorum. Bu ortaklık işte bir kazanç elde edeceksin. Bak görüyor musun? Zayıf bir kişi çıkmış karşımızda. Bu zayıf erkek olduğunu görüyorum. Saçlar biraz böyle gür saçları olan, böyle buğday tenlerde bir erkekle bir ortaklık yapacaksın. Ya da bir ortaklı iş ya da bir erkekten bilgelik alacaksın ya da bir akıl alacaksın, bilemiyorum. Ama burada çok güzel bir el tokalaşmanız var. Büyük ihtimal bu bir ortaklık olabilir. Ya da sen burada tuttuğun kişi bu işi yapacak ya da anlaşmaya varacak olabilir. Ve şu an gerçekten aklınızdaki kişiye niyet aldıysanız, şimdi her ikisini de tamamlayalım ki burada herkese bir nebze olsun, nokta atışı olsun, çok istiyorum. Böyle bir ferahlasın. Bakın görüyor musunuz kalbi? Nasıl bir kalp oluştu hane tabağında? Nasıl bir kalp oluştu? Kalbin güzelliğine bak. Ben bunu kalp olarak yorumluyorum. Evet. Şimdi her ikisini destekleyelim sevgili güzel gönül dostlarıma. Aklınızdaki kişiye niyet aldıysanız. Bu anneniz olur, babanız olur, sevgiliniz olur, eski eşiniz olur, ex partneriniz olur. Bakın. Çok gitgeller var. Git gel enerjisi çok yoğunlaşmış. Belki de iletişimde olduğunuz partneriniz git gelli bir böyle bir melankoli bir ruh hali içerisinde. Biraz kafanı karıştıracak hal ve hareketleri, tavırları olduğunu görüyorum. Çünkü burada bir sıkıntı var. Bu sıkıntı gerçekten onu şu an zorluyor. Ama hep onun mu sıkıntısı? Hep onun mu derdi? Senin de derdin var. Senin de problemlerin var. Senin de bulunduğun şartlar, ekonomi şartlar, aile şartları, yaşam şartın. Sen daha zor bir şartlar içerisindesin ama her şeye rağmen ayaktasın ve dimdiksin. Ama o kadar nazlı can ki küçücük bir şeyden bile benim problemim, benim derdim, benim sıkıntım. Canı istediğinde güzel, canı istemediğinde tamamen böyle bir soğuk, böyle bir buzdolabı gibi bir enerji. Belki de bu eşiniz, bilemiyorum. Ve gerçekten o kadar sıkıntılar var ki bir türlü halledemiyor. Aslında bu bataklığa kendi kendini sürüklemiş. Bu bataklığa kendi kendini sürüklemiş. Burada gereken, yapılması gereken ve olması gerekenler zaten aranızda konuşulmuş. Tam uzlaşmaya da varmışsınız. Böyle bir, evet, böyle bir tünel yansımış ki bu tünelin sonu aslında gayret etse, cesaret gösterse, biraz emek verse, mücadele verse sonu aydınlık. Ama ramakta kalmış. Çünkü bazı şeyler kafasına dank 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 etmeye başlamış. Çünkü burada gerçekten senin o kadar güzel enerjin var ki, sen o kadar şanslı bir insansın ki sevgili fal sahibi arkadaşım. Ama bu kişinin ne şans enerjisi ne de burada Bekledikleriyle ilgili enerjisi kalmadığını görüyorum. Tamamen enerjisi tükenmiş ve burada bir takıntılık, burada bir saplantılık var. Ama bu tüneli ne kadar çaba, ne kadar mücadele gösterip çıkacağına inanmış olsa burada her şey çözülecek. Bu tünelin sonu aydınlık. Çünkü senin burada hane tabağında yansıyan bir kalp demek çok güzel. Çünkü o kalp ama kararmış. Artık o kalp o kadar bunalmış ki. Yani burada hem onu düşünüyorsun, hem geleceğini düşünüyorsun, hem işini, aşkını, her şeyini düşünüyorsun. Yani senin zaten doğduğundan sonraki hayatın bile hep böyle bir zorluk içerisinde, hep böyle bir sınav içerisinde olmuş. Tam rahat edeceğim derken de aşkla ilgili sıkıntı, gönül hanenle ilgili sıkıntıların var olduğunu görüyorum. Elbette ki bunlar çözülecek ama bu tünelden, sadece karanlık tünelden çıkması için biraz cesarete ihtiyacı var. Birazcık daha da kendine inanmaya ihtiyacı var. Ama bunun üzerinde iki tane bir kara bulut görüyorum. Biri geçmişinden gelen sıkıntısı, bir de yeni kendi kendine dert edindiği sıkıntıları var. Bu kara bulutlar da dağılacak ama bir bayan, bir de erkek bir kişi yansımış bunun yanında. Bunlar anne de olabilir, bakın abi de olabilir, babası da olabilir ya da aile iş yeri olabilir ya da ortaklı çalıştığı yer de olabilir. Ama bu yeni sıkıntı gerçekten onu artık boğuyor, bunaltıyor. Burada hedefleri var, kariyerle ilgili, burada kazançla ilgili, gelecekle, yuva kurmayla ilgili birçok konuyla ilgili hayalleri var ama hayallerine kendi bile inanmıyor. Ona siz inandırmışsınız. Birçok konuda da siz destek vermişsiniz. Ve burada bir bayanın enerjisi dedim ya. Ve bu kişinin gerçekten bir şizofreni mi? Acaba burada bir takıntılık mı var? Burada bu bayan beyaz tenlerde, yani çok böyle bembeyaz bir ten değil. Aslında beyaz tenlerde ve kumral bir kişi olduğunu görüyorum. Ve bu kişi gerçekten şizofreni bir boyutta takıntı yapmış. Belki de eski eş de olabilir. Bu anne de olabilir, yenge de olabilir, abi de olabilir, bilmiyorum. Ama bu kişi şizofreni boyutta bir takıntı yapmış. Yani burada benim dediklerim, bizim istediklerimiz hep böyle yol gösteren, kaşıyla gözüyle konuşan bir bayan çıkıyor onun tarafından. F, S ve burada bir de K harfi çıkmış adında ve soy isminde olabilir. Aklınızdaki kişinin gerçekten etkisi altına almayı da başarıyor bu kişi. Çünkü burada bir done var, bunu kullanıyor. Bir doneler var, onu kullanıyor. Bu kalp boşuna kararmamış. Bakın görüyor musunuz? Kalbiniz artık şişti şişiyor. Böyle patladı patlayacaksınız. Artık gerçekten darlanmış, bunalmışsınız. Bunu da hissediyorum. Ve şu an senin de elin kolun bağlı, onun da eli kolu bağlı. Bağlı bir enerji çıktı karşıma.
Ama bu bir eski eş olabilir ya da eski sevgili, eski sözlüsü. Hayır, böyle bir şey yok da hayatında. Ama dediğin gibi aile tarafı, akraba tarafı da olabilir. Sanki birileri ona uygun gördüğü kişiyi mi yapmak istediler de bu kadar kancayı takmışlar aklınızdaki kişiye. Ama çok ciddi bir sıkıntıya düşmüş. Çok ciddi bir sıkıntının içerisinde boğuşuyor. Kurtulacak mı? Kesinlikle kurtulacak. Çünkü hayatına bir yön vermek gerekiyor diye bir karar alacak. Ama bu kararı da 2-3 kişiyle konuşacak. Böyle kendinden yaşça olgun, aklına ve evliliğine güvendiği kişilerle konuşup onu çok güzel yönlendirecek olduğunu da size söyleyebilirim. Peki sizinle ilgili ne düşünüyor bu aklımızdaki kişi derseniz bakın yine diyorum kalpler yan yana çıkmış ve bitişik. Yani siz kadersel olarak, ruhsal olarak bir bağlantıdasınız. Gerçekten siz de rüyalarınızda görüyorsunuz, haber alıyorsunuz. Bir kısmınız hiçbir şekilde haber alamıyor. Farklı bir şehirde ya da farklı bir ülkede olabilir ya da tamamen karabatak gibi izini de kaybettirmiş olabilir. Bir batıyor bir çıkıyor çünkü. Ama yine diyorum bu sıkıntılardan çıkacak, bu sıkıntılardan kurtulacak ve girdiği bu bataklıktaki engel olan bu durumu da size geldiği zaman oturup bir bir anlatacak. Aslında etekteki taşların dökülme zamanı. Bu kişinin aklı gerçekten bunalmış. Ve burada bir enerji vampirliği var. Aslında sizden de çok şey gitmiş. Gerçekten çok şey gitmiş sizden. Sağlık, psikolojik, maddi, manevi. Şimdi senin önünde iki tane şans var sevgili arkadaşım. Burada iki tane şansı değerlendirip değerlendirmemek arasında bir kararsızlık yaşıyorsun. Bunu değerlendirirsen sen çok memnun kalacaksın. Ama ikilemdesin ama biraz elin kolun bağlı dedim ya. Biraz böyle bir bağlı kalmışsın. Bir bağlılık, bir basiretsizlik var üzerinde. Bununla ilgili yine diyorum sana vereceğin ve alacağın kararlardan kesinlikle de pişmanlık duymayacaksın. Ve burada değerler eskiyle ilgili, şimdikiyle ilgili çok şaşmış olduğunu görüyorum. Bir denge gelecek hayatına. İyi de şanslar elde edeceksin. İyi de başarılar. Güzel böyle hayatla ilgili burada tamamen kendinle olan kısımları her şeyle ilgili çok güzel bir fırsat enerjim, şans enerjim var. Ama sen burada iç dünyanla yüzleşmen gerekiyor. Çünkü biraz değil fazlasıyla bir karma var. Bak görüyor musun? Çok karma var. Burada rüyalarına ve kalbine inan. Bu son dönemler bu rüyalar ve kalbindeki seslerin çok daha fazla arttığını da göreceksin. Ve acaba diyorsun yanılıyor muyum? Hayır. Ne hissediyorsan çok doğru. Her şey senin kontrolün altında olacak ama. Her şey senin kontrolün altında olacak.
Ve bu kişi geldiğinde kabul eder misin? Bak yine söylüyorum. Kabul edilecek bir kısmı, bir kısmı da kabul etmeyecek. Bu iki arada bir derede kaldığı şans ve fırsat enerjisini değerlendirip kendi yoluna bakacak. Artık sevmek değil sevilmek istiyor. Artık mutlu olmak istiyor. Yuva kurmak istiyor. Yuvası dağıldıysa yeniden bir düzen elde etmek istiyor. Yani burada birinci ve ikinci aşama var. Ve ne karar veriyorsanız da lütfen sakin ve mantıklı verin derim sevgili güzel gönül dostlarıma. İnşallah. Hemen şöyle de bir bakalım. Daha fazla detaylar var ama sıkılmadan sizleri bunaltmadan ilerleyeyim. Şimdi şurada güzel enerjiler sizlerle. Bakın Allah burada her şeyin vaktinde ve zamanında olanını gönderecek. Bekarsın, yalnızsın, darlandın, bunaldın, ödemeler konusunda, alacaklar konusunda, iş konusunda, her şeyde ama vakit ve zaman yaklaşmış. Sen bekliyorsun. Bu zaman, bu vakit yaklaşmış. Ve şu an 21 ve 28'lere bir bak derim sevgili arkadaşım. Burada asıl önemli olan ne biliyor musun? Arkandan dönen dolaplar. Asıl arkandan dönen dolaplar. B harfi ve burada bir L ve özellikle de T harfi. Arkandan o kadar dolaplar dönmüş ki asıl mesele bu. Ve burada yapılan kötülükler, haksızlıklar hiç mi bedel ödemeyecek? Ve gerçekten öyle bir durum ki biraz zaman var ama bu kişiler bir bedel ödeyecek. Bunu sen de duyacaksın. Hatta üzülmeyeceksin biliyor musun? Çünkü sen de geçmişte çok üzüldün. Sen 2010'dan beri o kadar üzüldün ki. Ama sen bu duyduklarına üzülmeyeceksin. Çünkü ilahi adalet tecelli edecek ama bunu sana göstere göstere, haberler göndere göndere. Burada kesinlikle soğukkanlı kalacak olduğunu da görüyorum. Biraz düşüş yaşıyorsun enerjiyle ilgili. Kafandaki sorularla ilgili biraz enerjini düşürüyor. Biraz düşüş içerisindesin ama sen iyimserliğinden, sen hayır diyemediğinden bu sıkıntıdasın. Sebebi ne? Bunlardan. Ama senin enerjinden, iyimserliğinden beslenen insanlar var. İkiyüzlü insanlar var. Bu hem yakın çevrenden hanene girip çıkan hem de bu iş ortamından. Ama bunlara karşı sen bir güç başlatıyorsun. Çünkü gerçekten burada zamanında bir de birine güvenmiş, birine inanmış, birine kalbini açmışsın. Burada bir para, toplu bir parasal bir destek vermişsin. Ama burada sana yanlış yapıldığını da görüyorum. Asıl mevzun para. Burada yapılan yanlışlar var. Ve aslında çevren de seni biraz uyarmış bu konuyla ilgili. Sen zaten hayır diyemediğin için, hassas da bir kalbe sahip olduğun için hemen iki böyle konuşana gerçekten inanıyorsun. Çünkü herkesi kendin gibi görüyorsun. Şu an Öyle bir değişim yaşayacaksın ki artık hiç kimseye senin eyvallahın olmayacak. Artık hiç kimseye de inanmak istemiyorsun. Zaten zor inanan, zor güvenen birisin. Artık bundan sonra sen kendine yatırım yapacaksın. Pekala, bu borç verdiğin, zamanında iyilik yaptığın kişiden dolayı zorlandın, darlandın, bunaldın ve bir borç batağının içerisindesin. Çıkacak mısın? Çıkacaksın. Çünkü bu gerçekten senin hiç aklına gelmeyen bir kişiydi ve seni çok şaşırttı. Bu darbeyi veren, bu sıkıntıya sokan. Ama artık eskisi gibi olmayacağın için, sen küllerinden yeniden de doğacağın için bir toparlanma, bir yükselme ve burada mutlu olacağın nasibinle de ilgili bir paranın hanene gelişi var olduğunu da görüyorum. Bu para gelecek. Çünkü ben başta da dedim bir fil çıktı diye. Bu fil gerçekten o kadar, bakar mısınız? Şöyle göstereyim. Bu fil haneye gelecek. Ve geldikten sonra o toplu parayı da alıyorsun. Geçmişte iyilik yaptığın, toplu toplu paralar verdiğin esmer tenlerde bir kişiden de hesabını, kitabını alıyorsun sevgili arkadaşım. Evet, bu ne zaman? Yine burada bir vade çıkmış. Bu vade bak 5 ve 6'lara bir bak derim. Yani bu 5 gün 6 gün olabilir, 5 hafta 6 hafta olabilir, 5 Kasım 15 Kasım olabilir. Bir bak derim. Evet, artık burada bu paranın gelmesiyle bir yol planı, bir göç planı yapılacak olduğunu da görüyorum. Evet. Yalnız ya da ayrılmış olan arkadaşlarım ya da şu an çalışıyorsun, bir şeyler de bekliyorsun ama biraz kendi dünyana mı kapıldın? İç dünyana böyle çekildin. Senin önüne teklif geliyor, senin önüne nasipler geliyor. Sen böyle bir elinin tersiyle itiyorsun. Sadece kendine mi zarar veriyorsun? Bu yakın zaman içerisinde kendi kul hakkına çok girmişsin. Bak fırsatlar, teklifler, şanslar, geziler, eğlenceler, kutlamalar, birçok şeyler çıkıyor önünde ama sen ferah olamıyorsun, sen aydınlanamıyorsun. Ama önünde yine birkaç teklif daha gelecek. Lütfen bunları elinin tersiyle itme. Bunları değerlendir. Senin geçmişe kırgınlığın var. Geçmişte üzüldüğün noktalar var. Bu aile bireylerinden kaynaklı ama şimdi artık sen eski sen değilsin. Burada değişim ve dönüşüme hazır ol. Bu nasibinde, kısmetinde olan çok güzel bir teklif gelmek üzere. Bu teklifi al ve kabul et. Senin ihtiyacın olan kudretlenmek, güçlenmek, şanlı, şöhretli bir insan olmak. Yani burada arkandan konuşan, senin hakkından konuşanlara kendini ispat etmek. Artık yani gerçekten çok farklı bir enerjiyle karşılaştım ben bu akşam. Ve kendin şu an yuvanda, kendi hanende çırpınıyorsun, mücadele ve emek içerisindesin ama bunun kat ve kat fazlasıyla alacağın bir sürece girmişsin sevgili arkadaşım. Haklısın. Burada gerçekten haklısın. Çünkü Yıllar öncesinde negatif enerjiye kaldın, yıllar öncesinde çok daha farklıydın ama yıldın, usandın. Şimdi değerlendirme zamanı. Şimdi artık uyan, ayık. Bazı şeyler geliyor bak. Burada baykuş çıkmış. Baykuş uğursuzluk demek. Bu yakın zamanda bir uğursuzluk, bir şanssızlık, bir evde veya da hanenin dışında veya da bir araç kullanırken biraz daha tedbirli ve dikkatli ol. Baykuş çıkması iyi değildir. Yani ev kazaları dışarıda, araçta veya da yürürken bir anda düşme, bir anda yaralanma, ufak tefek aksilikler yaşayabilirsin ve küçük küçük de olsa sadakalar ver. Veremiyorsan da muhakkak ki Kur'an'ın 1/3'ünü hatmet derim sana. Evet, burada engel olmaya çalışanlar cezasız kalmayacak. Senin kul hakkına girenler burada cezasız kalmayacak ve şöyle bir durum var. Ben kime ne yaptım? Ben kendi yağımda, kendi hanemdeydim diyorsun. Senin iç sesini de hissediyorum ama sen iyilikten başka kimseye bir zararın olmadı. Sen hayır diyemedin. Şimdi artık burada tamamen değişimi kabul et ve artık hayır diyorsun ve yeni yol, yeni insanlar, yeni çevre ve anlaşmalar, burada uzlaşmalar, görüşmeler, birçok konuyla ilgili aktif bir sürece geçiş yapıyorsun. En önemlisi 16 Ekim'den sonra başlıyor senin için. Yani telefon trafiği, görüşmeler, yeni iletişimler, burada haberler, burada yollar, birçok şeylerle ilgili. Tuttuğun niyetle ilgili ama hayırlısı, uğurlusu, bereketlisi olsun diyorum inşallah. Bu ikinci günümdü kolektifte bakım yaparken zorlanmak. Ama olsun, sonuçta burada en önemlisi enerji. Sizler bol bol güzel enerjiler gönderin. Burada bir mahkemeniz var. Mahkemeniz modunuzu düşürmesin. Biraz sıkıntılı olabilir ama bir sonraki mahkeme senin lehinle sonuçlanacak olduğunu da görüyorum. Ayrıca sevgili güzel gönül dostum, sizleri çok öpüyorum. En güzeline emanet olun. Selametle, hayırlı akşamlar.